Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. La bir git. Aa! Ay ay. Spiderman oyunu oynayacağız Roblox. Çok ses gelmiş olabilir, özür dileyim. Ondan çok çok özür dileyim. Ne çirkin bir Spiderman. Allah'ım ya. Düzeldi he, düzeldi. Pek bir şey düzelmedi. Acaba bu ne? Vay. Acaba bunun robot Spiderman var mı? Arkadaşlar, robot Spiderman'ı biliyor musunuz? Aa vay. Robot Spiderman. Hadi robot Spiderman olalım. Tıt tıt. Ya. Oyun hiç popüler değil. Popüler değil. Son Allah'ım ya. Bakın oyunda tek ben varım. Oyun pek popüler değil. Oynamanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel. Ama yalnız size özellik vermiyor. Sadece kostüm yani. Ama tabii Spiderman gibi olabilirsiniz. Mesela böyle. Böyle özellikler varmış gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bence bu kadar yeter yani, çok. Yani nasıl yapsınlar bu kadar Spiderman özelliği ama güncelleme de gelebilir yani. Yani güncelleme geldikten sonra bilmiyorum, bu arada az güncelleme geliyormuş. 10 yılda 10 yılda bir güncelleme geliyor diyorlar. İnşallah gerçek değildir çünkü yani 10 yıl 10 yıl nasıl bekliyorum ben o zaman ta kaç yaşında olayım. Siz kaç yaşında oluyorsunuz? Oho, yani 10 yıl inşallah değil. Bir arkadaşımız demiş ki 10 yıl değil arkadaşlar, her gün bir güncelleme geliyor ama hep hiç böyle yorumlan bir güncelleme geliyor demiş arkadaşımız. Yorumdan okudum. Öyle söyledi. Oyun Türk yapımı ama İngilizce kullanmış yazıları. Her neyse. Olsun, o kadar da oldu. Yani söyledi, o kadar da olur diyecektim. Buraya bir tırmanalım bakalım neler var. Oha! Formula 1 mi var bu? Bu ne? Aa! Duyabiliyor mu acaba? Dur. Hadi yok galiba. What? What?
İyi, bozuk çıktı bir şey. İnşallah güncellemeni düzeltirler. Böyle. Ama kötü kötü şeyler. Aa! İnşallah bu araba kırılmıyordu. Pek güvenemedim de şimdi her neyse. Ne güzel olmuş lan bu, ben sevdim valla. Hiç oynamadım ama artık biliyorum. Bunlar kim ya? Ben de bunlar ne kadar? Dur. Vay. Ne? Ben katil arabayım. Katil araba. Vego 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 vego. Bu bir şarkı vardı. Kaçmasana. Kayboldum. Kayboldum. Buradan gidiyorduk. Ama ben bunun yerine reset çekeyim yani. Spiderman öldü. Tamam. Saat 16 olacak kardeş. Saat 4. Normal Spiderman değil arkadaşlar. Ama asıl o vardı. Siz onu göstermeyeceğim. Onu göstermeyeceğim. Sürpriz olsun. Dur gösterme. Ya Venom. Venom var arkadaşlar. Ya Venom hocam. Venom, Venom, Venom da Venom, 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 Venom da. Bin kere Venom'a bastım. Ben dünyanın birinci sırasına ve en güçlü ve en güçlü Venom. Şöyle bir tırmanayım tırmandım. Ben yapamıyorum. Aa! Yapamıyorum. Tırmandım. 2 saat şurada kalayım. Şu insanlar bir eve gelsin de. Ve insanlar eve geldikten sonra. Evet. Lay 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 Evimde oturuyorum. Çok bir evim var ya. Ve Venom. Evet, Venom. Evet. Şafa parti var. Yardım edin. Yardım edin. Ne var şey? Bu nasıl bir sap kapıştı ya? Oh, ev bana kaldı. Ha? Vatanım için yapıyorum ben bunu. Vatanım için ben kötü bir çocuk olarak doğdum. Televizyon çalışıyor. Ben çalışıyor ama bozuk arkadaşlar. Şu an XSB her şey basıyor. Ma ben oyun açıl. Siz bunu telefondan, tabletten arkadaşlar bazıları telefondan oynuyor, telefondan oynamayın. Çünkü çok kalsa ben telefondan oynamıyorum. Tabletten de oynamıyorum benim yani. Tabletim de var da ondan da oynamıyorum ama yani boş verin, ben boş verin. Yalnız Azerbaycan'da arkadaşlarım var. Onlara da selam gönderiyorum. Aa, bir gidiyor. Ne haber? Oh. Onu ya diyemiyorum arkadaşlar. Dilim ya. Şimdi zamanda yolculuk yapalım mı? Evet yapalım hadi. 2 dakikada gideceğim siz bunu. Tabii durun bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bunu nasıl yapacağım? Böyle yaptım da bir. Ha arkadaşlar. Şimdi size kaç yılda yani kaç ay sakladığım yüzümü göstereceğim. Göstereceğim. 2 dakika bekleyin. Şaka be, bunu şimdi göstermiyorum arkadaşlar. Ayarlaması 35 dakika sürüyor zaten. Ama yakında, çok yakında bugün 2 tane daha video gelecek ama siz o arkadaşlar cidden bugün yani yüzümü göstereceğim yani size söz veriyorum ama telif yiyeceğim.
Çünkü yüzüm yani çirkin mi onu da bilmiyorum. Yani fena değil. O size bağlı bir şey. Bağlı. Evet. Ama bugün göstereceğim size yüzümü. Bu videoyu biliyorum o videoyu pek sevmeyeceksiniz. Çünkü evet, ben açacağım videoyu. Çünkü niye size söyleyeyim. Çünkü yüzümü göstereceğim. Ve bu çok utanç verici. Ama yüzümü gösterince bazı şeyler değişecek. Vlog ya da ev vlogu ya da bazı şeyler gelecek. Her neyse. Bu video bu kadardı. Sizi seviyorum. Bye bye. Görüşürüz. Ha, şunu demeyi unuttum. Like atmayı, yani yeni gelenler abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Her yorum atana kalp atıyorum. Görüşürüz.